İnsan sağlığından gezegenin sağlığına. Bu kusursuz bir denge. Onu korumak zorundayız. Çünkü yaşamak için tek bir dünya var ve yalnızca bir hayat. Bu yüzden biz hayal ettiğimiz gelecek için bir yola çıktık. Biz kim miyiz? İnsana ve gezegene değer katmak için çalışanlarız. Her yudumda ve lokmada faydanın izini sürenleriz. Üretim tesislerinden Ar-Ge merkezlerine, ofislerden sahaya yenilik peşinde koşanlarız. Biz Danone'yiz. Enerjimizi güneşten, gücümüzü gezegene duyduğumuz sorumluluktan alıyor, atığımızı sıfırlayıp kaynaklarımızı korurken güven, şeffaflık ve hesap verebilirlik yolumuzu aydınlatıyor. Ve şimdi Danone Türkiye olarak B Corp sertifikasıyla iyilik için bir güç oluyoruz. Geliştirdiğimiz her yenilikte bilimin ışığında ilerliyor, sürdürülebilir bir gelecek için çalışıyoruz. Yerel üreticilerimizi destekliyor, şeffaf ve sorumlu bir iş modeliyle Türkiye için değer yaratıyoruz. Herkes için adil, kapsayıcı ve sorumlu bir yaşamı birlikte inşa ediyoruz. Yüzlerce tedarikçimiz, binlerce çalışma arkadaşımız ve milyonlarca tüketicimizle toplum ve gezegen için faydanın izinde çalışmaya devam edeceğiz. Fayda için, iyilik için, gelecek için.